Bu altına sepet kattım. Bu ülke taş taş. Bu ülkenin taşlarını katmak için. Sonra altına üstüne destere kattık. Kiminin altı, kiminin üstü biçildiği zaman. Bu rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun şehadetini anlatan ve hangi uğurda can verdiği ve kutsal emanetleri anlatayım. Tam bunda 50 tane tasarım olacak. Bu özel olarak yapıldı. Tam 50 tane 48 moda alınacak. Dünyada işi benzeri olmayan bunu gören ödü patlayacak. Boynundaki deve işareti de herkes şeyh, şeyh yol yani yük çeken ve çektiği yük de yolunu gören deve anlamında. Bu da deve boynu. Bu ay yıldız bu vatan için can verenler fazlasıyla yükünü çekiyor. Sizin gibi soytarlara ihtiyacımız yok. Bizim öz değerlerimizle oynayıp bizi dinimizden, imanımızdan, canımızdan ediyorsunuz diye. Onun anasına bunu yapayım dedim de. En son bayrakları kırdılar. Buraya giremedim. Nasıl gireceksin ki? Ya nasıl gireceksin? Geldim. Demin mescide biraz girdim. Bir iki dakika kaldım. Beynimden vurulmuş adamı. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı. Her şeyinde bir hayır, her şeyinde bir hikmet. Bu tasarımı yapsaydım yine de rahatlardım da. Yapamıyorum, elim gitmiyor, gitmiyor. Nasıl gitsin ki? En son mescide de şer bulaştırdılar abi. Şu anda binlerce kişi. Günahların bedeli onu bizi yok edecek. Gerçekte salih Müslümanlar olsalar da dostlarını düşmanlarını görür. Biz de bu kadar eziyet çekmiştik.